Sesli Köşe'den herkese merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. 20 Kasım 2025 Perşembe.
Merhabalar.
Bugün önümüzdeki yazılara bakarken aklımızda hep aynı ana soru döndü durdu.
Nedir o soru?
Siyaset ve hukuk güçlü bireylere odaklandığında, yani hepimize hizmet etmesi gereken o büyük kurumları nasıl etkiliyor?
Çok önemli bir soru.
Bu sorunun izini süreceğiz bugün. Meclisteki kritik İmralı oylamasından başlayacağız. Askerin kendi kurumu OYAK'a açtığı davaya, oradan da cebimizdeki yangının asıl nedenine kadar gideceğiz.
Bir de adalet ararken adaletin kendisinde kaybolan genç bir kadının sarsıcı hikayesi var.
Evet, hadi vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım. Gündemin en sıcak konusuyla o zaman meclisteki Terörsüz Türkiye Komisyonu.
Evet, bugün oylanacak Abdullah Öcalan'la görüşmek için İmralı'ya gidilsin mi, gidilmesin mi?
Mustafa Balbay önce komisyonun adına bir takılmış, çok da haklı bence.
Neydi o cafcaflı isim?
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. Balbay da soruyor, bu süreçte bu kavramların hangisi var?
Çok yerinde bir soru çünkü milli dayanışma deniyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrı dayanışmadan çok bir dayatma gibi.
Kesinlikle. Balbay'a göre Erdoğan, meclis başkanına İmralı işini bana bulaştırma, komisyonda CHP'nin hedef olacağı bir noktaya getir demiş.
Yani tam bir tam yetki, sıfır sorumluluk durumu bu.
Tam olarak öyle. Sürecin kârını sarayın, faturasını ise muhalefetin, özellikle de CHP'nin üstleneceği bir kurgu olduğunu söylüyor.
Hatta çok ironik bir tespiti var.
Evet, feda kısmı CHP'ye, kârlık kısmı saraya diyor.
Tam bu noktada Mehmet Yılmaz devreye giriyor ve diyor ki meselenin aslı bambaşka.
Evet, Yılmaz'a göre bu ziyaret bir bilgi alma ziyareti falan değil.
E ne o zaman?
Tamamen sembolik. Yani söylenecek her şey zaten defalarca söylenmiş. Asıl amaç Öcalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından meşru bir muhatap olarak kabul edildiğinin tescillenmesi.
Bu çok kritik bir nokta. Yani bu ziyaret gerçekleşirse Yılmaz'a göre Öcalan'ın o bebek katili terörist sıfatları silinip siyasi bir aktör konumuna taşınmış olacak.
Aynen öyle. Kendi cümlesiyle bir sembolik ziyaret diyor. Yani bütün mesele bu statü değişikliği.
Zaten Devlet Bahçeli'nin o meşhur "gerekirse üç arkadaşımı alır ben giderim" çıkışıyla süreç buraya kilitlenmişti, değil mi?
Kesinlikle. İşte Emre Kongar da bu tabloya bakıp daha büyük bir resim çiziyor.
Nasıl bir resim o?
Kongar diyor ki, bu İmralı meselesi tek başına bir olay değil. Bu, Bahçeli'nin ortaya attığı 3 adımlık bir planın parçası.
Neymiş o üç adım?
1.
Erdoğan'ın dördüncü kez aday olmasının yolunu açmak. 2. İşte bu İmralı ile görüşme. Üçüncüsü de tüm bunlara kılıf uyduracak yeni bir anayasa.
Yani Kongar'a göre bu 2017'de kurulan ve bizi bugünkü bütün bu çıkmazlara getiren o kişiye özel rejimin bir devamı.
Tam olarak öyle. Mantık şu. Madem Erdoğan anayasaya uymuyor, o halde biz ona uyan bir anayasa yapalım.
Ve bu rejimin sonuçlarını da 14 maddelik bir listeyle özetlemiş ki okurken insanın içi kararıyor resmen.
Gerçekten de öyle. Ahlak çöktü diyor, can güvenliğimiz kalmadı diyor, adalete güven kalmadı diyor, liste uzayıp gidiyor.
Gençler umudunu yitirdi, emekliler sefalete sürüklendi, eğitim çöktü.
Kongar'ın benzetmesi de çok çarpıcı. Yanlış elbise diken aynı terzide ısrar etmek insanı da toplumu da çıldırtır diyor.
Bu İmralı hamlesi de o yanlış elbisenin yeni bir yaması gibi duruyor o zaman. Soracaktım. Duhok'taki forumdan gelen yazılar bu konuda bir şeyler söylüyor sanırım.
Kesinlikle. Osman Sert ve Deniz Zeyrek oradaydılar ve Kürt dinamiğinin nabzını tutmuşlar. Deniz Zeyrek çok ilginç bir gerilimi aktarıyor.
Nedir o?
SDG komutanı Mazlum Abdi'nin toplantıya katılması Türkiye heyetinde, özellikle de Ahmet Davutoğlu'nda ciddi bir rahatsızlık yaratmış.
SDG yani ABD destekli Suriye Demokratik Güçleri. Ankara için hala terörist statüsündeler.
Tam olarak öyle. Hatta Davutoğlu aynı kareye girmemek için otelini değiştirip Erbil'e geçmiş.
Vay canına.
Ama işin ilginç yanı Mazlum Abdi'nin konuşmasında Türkiye'ye verdiği mesajlar.
Ne diyor peki?
Çok net bir şekilde şunu söylüyor. Suriye güvenlik güçleri içinde yer almamız bir tehdit olarak görülmemeli. Biz Türkiye için bir tehdit olmadık, olmayacağız. Hatta Türkiye'deki bu yeni süreci desteklediklerini de ekliyor.
Yani bütün bu yazıları birleştirdiğimizde şöyle bir tablo çıkıyor. İçeride Kongar'ın kişiye özel rejim dediği yapıyı güçlendirmek için sembolik değeri çok yüksek bir İmralı hamlesi yapılıyor.
Dışarıda ise bölgesel aktörler bu yeni duruma göre pozisyon alıp biz bu oyunun bir parçası olabiliriz mesajı veriyor. Her şey yine tek bir kişinin etrafında dönüyor gibi.
Ve bu durum bizi en başta sorduğumuz o soruya geri getiriyor. Güçlü bir birey etrafında şekillenen siyaset sıradan insanları ve kurumları nasıl etkiliyor?
İşte bu sorunun ne kadar can yakıcı bir cevabı olabileceğini gösteren bir yazı var sırada. Barış Terkoğlu'nun yazısı.
O yazıyı okurken gerçekten kanım dondu. Hacettepe öğrencisi DK'nın yaşadığı iddia edilen o korkunç olay ve sonrasındaki yargı süreci.
Adaletin nasıl bir eziyete dönüşebileceğinin en acı örneklerinden biri resmen.
Anlatalım mı biraz?
Anlatalım.
DK katıldığı bir tekne turunda Kaptan Y.E. Öztürk tarafından tecavüze uğradığını iddia ediyor. Ama sonrasında yaşananlar yani olaydan daha da korkunç.
Mesela o telefon detayı.
Evet, sanık gözaltına alındıktan sonra telefonunda ne aramış biliyor musun?
Biliyorum, oral seks sonucu DNA bulaşır mı diye aratmış.
Savcı sorduğunda da kendimi savunmak için diyor. Yani inanılır gibi değil.
Bu bile tek başına çok şey anlatıyor aslında. Ama mahkeme süreci daha da vahim sanırım.
Hem de nasıl? Mahkeme, mağdur DK'nın ifadesindeki en ufak çelişkilerin üzerine giderken sanığın organize bir şekilde ifade değiştiren tanıklarını görmezden geliyor.
Ve en akıl almaz olanı da DNA raporunun sonucu bile beklenmeden dava iki celsede bitiriliyor.
Evet ve sanık delil yetersizliğinden beraat ediyor. Terkoğlu'nun ifadesiyle iki celse boyunca sanıktan çok DK yargılanmış.
Sistem kurbanı bir kez daha, hem de kendi eliyle mağdur ediyor yani.
Üstüne bir de adli tıp raporu var, mahkemenin hiç dikkate almadığı. Hacettepe Adli Tıp uzmanları DK'nın travma sonrası stres bozukluğu yaşadığını ve bunun olayla doğrudan ilişkili olduğunu tespit ediyor.
Ama karar çoktan verilmiş.
Evet, rapor geç çıktığı için bir işe yaramıyor ve geriye DK'nın şu kahredici sözleri kalıyor.
Ne diyordu?
Saldırıya uğradığımda 25 yaşındaydım, hep o yaşta kaldım.
Hiçbir hayalim, neşem kalmadı. Üzerime toprak atılmış gibi varlığım örtbas ediliyor.
Bu cümle insanın içine işliyor. Adalet sisteminin bir insanı nasıl görünmez kılabileceğinin özeti adeta.
Bu bireysel adalet arayışının çarptığı duvar. Bir de işin kurumsal tarafı var. Saygı Öztürk, OYAK'ta yaşanan ve yine adalet aranan bir davayı gündeme getirmiş.
Evet, bu da çok ilginç bir dava. Bu sefer asker askere karşı.
Nasıl yani?
72 emekli asker Ordu Yardımlaşma Kurumu yani OYAK yönetimini kurumu yaklaşık 5 milyar lira zarara uğratmakla suçluyor.
Neden? Ne olmuş?
İddiaları şu: OYAK çimento hisselerinin bir bölümü piyasa değerinin çok çok altında bir fiyata satılmış. Davalılar arasında OYAK'ın tepesindeki isimler, emekli generaller var.
Yani kendi birikimlerinin olduğu kuruma malımızı ucuza sattınız davası açıyorlar.
Tam olarak bu.
Peki, adalet ve dokunulmazlık demişken bizi tek bir isme Aydın Ayaydın'a götüren iki yazı var.
Sedat Kaya ve Emin Çolaşan'ın yazıları adeta birbirini tamamlıyor. Sedat Kaya'nın yazısı trajikomik gerçekten. Ayaydın'ın Bodrum'daki villasının orman arazisine taşan 117 metrekarelik kaçak tuvaletini anlatıyor.
Danıştay yıkılsın kararı veriyor ama 8 aydır tık yok.
Kaya'nın hicvi muhteşem, Devlet ormana giriyor ama tuvalete giremiyor.
Diyor. Bazen adaletin ne halde olduğunu anlamak için dev skandallara değil, böyle küçücük bir tuvaletin kapısına bakmak yetiyor diyor.
Emin Çolaşan da o dokunulmaz tuvaletin sahibinin siyasi portresini çizerek resmi tamamlıyor.
ANAP, DYP, CHP, şimdi de AKP. Partiler arası inanılmaz bir yolculuk.
Çolaşan çok çarpıcı bir detayı hatırlatıyor. 1999'da Emlak Bank'ı zarara uğrattığı iddiasıyla hakkında soruşturma açılan Ayaydın'ı birkaç hafta sonra kim milletvekili adayı gösteriyor biliyor musun?
Kim?
Hakkında soruşturma isteyen Başbakan Mesut Yılmaz.
İnanılmaz gerçekten.
Sonra CHP'den vekil oluyor, son seçimlerde AKP'den belediye başkan adayı oluyor. Şehit cenazesindeki o kahkahalı fotoğrafı var.
Cumhurbaşkanının diploması için ben hocasıydım, diploması var diyen tek kişi olması var.
İşte Çöleşan bütün bu portreyi çizerek aslında o yıkılmayan tuvaletin arkasındaki siyasi zırhı gözler önüne seriyor.
Yani yine aynı noktaya geliyoruz. Bireylerin gücü kurumların ve kuralların üzerinde. Bu adaletsizlik hissi sadece mahkeme koridorlarında değil, hepimizin cebinde de hissediliyor.
Kesinlikle. Ekonomi yazıları da aslında aynı dertten muzdarip.
İbrahim Kahveci mesela hayat pahalılığına dair çok ezber bozan bir şey söylüyor.
Evet, diyor ki bizim sorunumuz Türk lirası enflasyonu değil, döviz enflasyonu.
Döviz enflasyonu. Onu biraz açalım mı? Ne demek tam olarak?
Şöyle ki, mesele sadece liranın değer kaybetmesi değil, ürün ve hizmetlerin dolar ve euro bazındaki fiyatları da akıl almaz şekilde artmış.
Yani artık bir Avrupalı için bile pahalı bir ülke haline geldik.
Tam olarak bu. Çok net örnekler veriyor. İstanbul'da yemek yemenin fiyatı Londra, Paris ve Berlin'den bile pahalı hale gelmiş diyor.
Ya da o meşhur soru. 4-5 yıl önce Edirne'ye Yunanlılar alışverişe gelirken şimdi neden Türkler Dede Ağaç'a alışverişe gidiyor?
Çünkü artık ürünler döviz bazında bile bizde daha pahalı. ABD'de fiyatlar dolar bazında 3 yılda %20 artarken Türkiye'de dolar bazında %125 artmış.
%125 mi?
Beze.
Korkunç bir rakam.
İşte asıl can yakan pahalılık bu diyor.
Peki bunun sebebi ne?
Kahveciye göre bu durum 2018 sonrası derinleşen gelir dağılımı adaletsizliğinden kaynaklanıyor. Yani öyle zengin bir kesim var ki harcama kapasiteleri o kadar artmış ki fiyatları onlar belirliyor.
Onun o çarpıcı ifadesiyle zenginin fiyatı fakirin çilesi haline gelmişse orada pahalılık bitmez.
Peki bu zenginleşen ekonomi nereye yatırım yapıyor? Mehmet Ali Verçin de bu sorunun peşine düşmüş.
Ve bulduğu tablo pek de parlak değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil.
2025'te yapılması öngörülen 480 milyar dolarlık yatırımın neredeyse yarısı, yani 240 milyar doları inşaata gidiyor. Bir %40'ı da mevcut makinelerin yenilenmesine.
Yani teknolojiye, Ar-Ge'ye, geleceğe yatırım yok denecek kadar az.
Devede kulak kalıyor. Verçin'in tespiti çok net. Ekonomi hacim olarak büyüyor fakat teknolojik seviye bakımından yerinde sayıyor.
Bu da bizi bir kısır döngüye sokuyor.
Kesinlikle. Tam bir paradoks. Nitelikli yatırım için kredi lazım ama ekonomi yönetimi de enflasyonu düşürmek için kredileri kısıyor. Yatırım nasıl olacak?
Bütün bu siyasi gerilim, adalet krizi, ekonomik buhran üzerimizde acayip bir ağırlık yaratıyor.
Miktat Karaelioğlu bu durumu dijital bunalım olarak adlandırıyor. Sürekli maruz kaldığımız o bilgi bombardımanı, yorumlar, kavgalar bizi daha bilgili değil daha yorgun yapıyor.
Dijital sis benzetmesi çok doğru. O sisin içinde yönümüzü kaybediyoruz resmen.
Karaalioğlu'nun şu tespiti çok önemli. Her gün bu yeni içerikleri büyük bir iştahla tüketmeye çalışırken aslında bu içeriklerin bizi tükettiğini fark edemiyoruz.
Bu kolektif yorgunluk toplumun sinir sistemini tüketiyor ve bizi manipülasyona çok açık hale getiriyor.
Kesinlikle. Peki biz yetişkinler bu bunalımla boğuşurken çocuklarımız bu çağın neresinde?
İşte asıl kritik soru bu. Güney Öztürk'ün yazısı bu konuda ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Eğitimdeki teknoloji uçurumu.
Bir yanda kendi oğlunun üniversitede tahtanın fotoğrafını çekip ChatGPT'ye özetletmesi gibi bir gerçeklik.
Bir yandaysa ülkenin acı gerçeği.
Öztürk, ABD'de anaokulu çocuklarının bile yapay zeka destekli kişisel tabletlerle ders yaptığını anlatıyor. Okuma yazma bilmeyen çocuklara soruları yapay zeka okuyor, onlar da dinleyerek cevaplıyor.
Bizdeki tablo ne peki?
TÜİK'e göre öğrencilerin %30'unun evinde bilgisayar yok. Okulların çoğunda internet altyapısı yetersiz. Öğretmenlerin yarısı teknoloji kullanımında kendini yetersiz hissediyor.
Ve yazarın son uyarısı aslında her şeyi özetliyor.
Ne diyor?
Dünya yapay zeka ile sınıfı yeniden kuruyor, Türkiye ise daha start verilmeden yarışı kaybediyor.
Bu, bugünkü adaletsizliklerin yarın ne kadar devasa bir fırsat eşitsizliğine dönüşeceğinin kanıtı.
Bugün konuştuğumuz her şeyi bir araya getirdiğimizde, İmralı'daki tek bir kişiye odaklanan siyaset, Aydın Ayaydın örneğindeki gibi kişiye özel işleyen kurallar, DVPK davasında olduğu gibi bireyi ezen bir adalet sistemi.
Bütün bunlar bizi tek bir kavrama götürüyor. Cemal Tunçdemir'in bugünkü yazısında analiz ettiği patrimonyalizm kavramı.
Max Weber'den yola çıkarak anlattığı bu yönetim tarzı sanki bugünün Türkiye'sinin bir röntgenini çekiyor.
Kesinlikle. Patrimonyalizmde devlet, kurallar ve kurumlar bütünü olarak değil, liderin şahsi mülkü olarak görülür. Sistem, hukuka ya da kamu yararına değil, liderin keyfine ve kişisel sadakate dayanır.
Denetim ve şeffaflık bozgunculuk olarak görülür.
Tunçdemir, bunun modern devletten önceki krallıkların, feodal beylerin otorite tarzına bir geri dönüş olduğunu söylüyor.
O zaman bugünkü bütün bu yazılardan sonra sana ve bizi dinleyenlere en başta sorduğumuz o soruyu tekrar bırakalım.
İster kınamak, ister müzakere etmek, isterse savunmak için olsun, sürekli olarak güçlü bireylere odaklanmak hangi noktadan sonra herkese hizmet etmesi gereken kurumların sağlığının önüne geçmeye başlar.
Köşegende bugünlük de bu kadar. Gündem yine oldukça yoğundu.
Öyleydi gerçekten.
Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle İmralı ziyareti oylaması ve adalet sisteminin işleyişi hakkındaki görüşlerinizi merak ediyoruz. Yorumlarda duymayı çok isteriz. Sesli Köşe'yi takip etmeyi, bu bölümü beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Köşegeni Spotify, Apple Podcast ve YouTube'da Sesli Köşe kanalından dinleyebilirsiniz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere, hoşça kalın.